Merhaba sevgili hanımlar. Zehra'nın El Emeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Zile de basarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını anlatacağım hanımlar. Çok güzel, çok cici bir modelimiz var. Yeşil ipimizle çiçeğimizin, modelimizin alt kısmını yapmaya başlıyoruz hanımlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane zürafa yapıyoruz buraya hanımlar. Zürafamızın içine tekrardan batıyoruz. Kenar kısmımıza geliyoruz hanımlar. Aynı zürafamızın içine tekrardan batıyoruz. Evet hanımlar, aynı zürafamızın içine tekrardan batıp buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Şu şekilde. Çok büyük olmasın pırpırımız. Aynı pırpırımızın içine tekrar batıyoruz. Yukarı çıkıyoruz hanımlar. Aşağıya zürafamızın içine tekrar batıyoruz. Buraya bir sinek kanadı yapıyoruz hanımlar. Şimdi aynı zürafamızın içine tekrar bir küçük pırpır yapıyoruz. Pırpırımızın içine tekrardan batıyoruz hanımlar. Yukarıya çıkıyoruz. Aynı zürafamızın içine tekrar batıp aşağıya iniyoruz. Evet, iki tane sinek kanadı yapmış oluyoruz buraya. Şimdi yanındaki zürafamızın içine batıyoruz. Diğer yanındaki zürafamıza batıyoruz. Ve diğer zürafamıza batıyoruz hanımlar. 3 tane zürafa yapıyoruz buraya. Tekrardan aynı zürafamızın içine batıyoruz. Buraya bir küçük pırpır yapıyoruz hanımlar. Şimdi yanındaki zürafamıza batıyoruz. Diğer zürafamızın içine batıyoruz. Şu ara kısmımızı yapıyoruz hanımlar. Tekrar aynı zürafamızın içine batıp buraya bir küçük pırpır yapıyoruz.
Bu şekilde aramızı ilerletiyoruz hanımlar. Evet hanımlar, yeşilimizi yaptık. Şimdi krem rengi ipimizle sinek kanadımızın içine düğümümüzü yaptık. Buraya bir pırpır yapıyoruz hanımlar. Şimdi modelimizi yapacağız hanımlar, çiçeğimizi. Krem rengi ipimizle bir tane pırpır yaptık buraya. Şimdi aynı pırpırın içine tekrardan batıyoruz. Yukarı çıkıyoruz hanımlar. Şimdi aşağıya iniyoruz. Buraya yine bir pırpır yapıyoruz. Evet. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Aşağıya iniyoruz. Bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Evet. Dördüncü oldu. Şimdi aşağıya iniyoruz. Evet. Şimdi tekrar yukarı çıkıyoruz. Beşinci düğümümüzü de yapmış oluyoruz hanımlar. Evet. Şimdi tekrar aşağıya iniyoruz. Evet hanımlar, krem rengini yaptık. Şimdi sarıyı yapacağız. Sarımızı da modelimizi ters çevirdik hanımlar. Diğer tarafından döndürerek yapmış oluyoruz yani. Şimdi buraya sinek kanadımızın içine bir küçük pırpır yapıyoruz. Aynı şekilde krem rengini yaptığımız gibi. Şu şekilde bir pırpır yapıyoruz. Pırpırımızın içine tekrar batıyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. Aşağıya iniyoruz. Krem rengini yaptığımız gibi sarı çiçeğimizi de aynı şekilde yapıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, şimdi sarı ipimizle krem rengi yaptığımız modelin kenarını zürafaları yaparak ilerliyoruz hanımlar. Son zürafamızı da yapıyorum. Şu şekilde. Şimdi diğer modelimizle birleştiriyoruz hanımlar. Şu şekilde ikisini bir araya getiriyoruz. Buraya bir düğüm yapıyoruz.
Bu şekilde bir zürafa yaptım hanımlar buraya. Şimdi ipimizi kesiyoruz. Evet hanımlar, şimdi modelimizi yine ters çevirdik. Sarı modelimizin ilk pırpırına batıyoruz hanımlar. Buraya bir düğümümüzü yaptık sarı, krem rengi ipimizle. İlk pırpırımızın içine batıyoruz. Bir üstündeki pırpıra batıyoruz. Buraya bir zürafa yapıyoruz. Yanındakine batıyoruz hanımlar. Bu şekilde en tepeye çıkana kadar zürafalarımızı yapıyoruz. Şimdi buraya ortaya batıyoruz hanımlar. Arada boşluk bırakmıyoruz orada. Buraya 5 tane pırpır yapıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, şimdi pırpırlarımızı yaptık 5 tane. Küçük aralardaki küçük pırpırlarımızın da birazını yaptım hanımlar şu şekilde. Şimdi krem rengi ipimizle krem rengi küçük pırpırlarımızı yapıyoruz hanımlar. Sarıların birazını yaptım. Şimdi bu şekilde yanına doğru getiriyorum hanımlar. Kolaylık olsun diye. Evet, bu şekilde kesince daha kolay oluyor hanımlar. Evet hanımlar, modelimizi tamamladık. Çok güzel bir cici modelimiz oldu. Bugünlük benden bu kadar hanımlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zile basmayı unutmayın hanımlar. Allah'a emanet olun.